Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Tekrardan bizim damdayız. Tekrardan inşaat işine devam ediyoruz. Matkap çantamızı getirdik. Bununla şimdi arkadaşlar sekemize artık veda ediyoruz. Bugün sekemizi sökeceğiz çünkü betonu hemen dökmesek bile ama artık kümesleri falan hazırlayalım. Hasan abi bugün zaten gelecek. Şu dediğimiz gibi alttaki işleri bitirecek. O sacı bitirecek. Biz de o sıra adamın biraz da işini hızlandırmak amacıyla sekeyi falan sökelim. Malzemeleri bir sökelim arkadaşlar. Maksat biraz süreci hızlandıralım. Çünkü sezon hızlı yaklaşmaya başladı. Biz daha kümesteyiz. 1-2 ay önceden başlamış olsaydık şimdi çoktan bitmişti. Hatta kuşumuzun hazırlığına başlamıştık. Dam bitsin, güzel olsun. Her şey rayına oturur arkadaşlar. Bir ay geç olur, kuşumuz daha güzel olur. Daha güzel bir keyifle videolar falan izleriz. Şimdi bizim arkadaşı bekliyoruz. O gelsin. Onunla beraber şu 4 yıllık sekemize veda ediyoruz artık. Sekemizi söküyoruz artık. Kısmetse bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım ufaktan. Sizden ricam, tek ricam arkadaşlar, kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olarak destek atmaları. Bir de orada bir beğeni butonu var. Ona tıklayarak beğeni sayısını biraz arttıralım bu videoda. Videolarımızı biraz daha ön plana çıkartalım. Şimdi o zaman başlayalım. Bu aralar kuşumuzu gösteremiyoruz ama dam bitsin. Zaten bol bol kuşu seyrede usanırız zaten. Şimdi başlayalım. Şimdi çantamızı alalım. Bu sekeyi sökeceğiz. Sadece ispiralımız yok. İspiral Hasan abiden gitmişti. Bir tane ispiral komşulardan ayarlayabilirsem sekeyi komple sökelim. Kapıyı falan sökelim. Bir kenara verelim. Sonra tekrardan şey yaparız. Bu şişlerden bayağı bir alacağız arkadaşlar. Yani şimdi damımızda olan şeyler bunlar. Bunlardan bayağı bir alacağız. Bunları ne yapacağız? Üst ama <coughs> beton içini şiş dolduracağız arkadaşlar. Bu beton döküldüğü nasıl şiş tapla atılıyorsa o şekilde buranın betonuna o şekilde bir tapla atacağız arkadaşlar. Yani elimizden geldiği kadar güzel yapmaya çalışacağız. Şuraları Hasan abi bugün gelip kapatacak veya ben de kapatabilirim buraları. Bu dirsekler, şöyle çaprazlar bugün hepsi verilecek. Bu ayakların altına demirler, ayaklar tekrardan verilecek. Çünkü ağır bir beton gelecek. Ne olur ne olmaz ihtimale karşı sağlam bir şekilde verelim arkadaşlar. İçimiz rahat etsin. Şu şekilde olacak. Şu şekilde tekrardan ayağı boydan boya vereceğiz. Bunların hepsine vereceğiz. Buradan çarpazlamaların hepsini atacağız. Çünkü dişilerimiz artık kızgınlaşmaya başladı. Artık yerimizi halledelim. Burayı da güzel bir şekilde temizleyelim. Burayı bizimkilere devredelim. Çoğu arkadaşımız yorumlarda şurayı komple şöyle tel örgüyle kapat, her tarafı kapat. Kuşun orada yavrulasın, burada dolaşsınlar diyorlar ama çok güzel olur. Çok güzel verim alırız. Ama lakin burayı artık boşaltmamız lazım.
Bizim kullandığımız yer bu şekilde berbat oluyor. Benim yüzüme bizimkiler damı kullanamıyorlar. O yüzden burayı onlara yazlık teras niyetine bırakacağız arkadaşlar. Yukarısı maşallah kocaman 5-6 tane kümesimiz var. O yüzden yukarısı bize yeter. Büyük tekrardan şu oda kadar zaten şey yapıyoruz. Çütlü yuvası yapıyoruz zaten. Bize her bir şekilde yeter arkadaşlar. Olmadı, bizi tatmin etmedi. Yuvamızın önüne bile tel örgü veririz. Kuşumuzu gene havalandırırız. Zaten hepsi kendi kuşumuz olduğundan dolayı, çütlülerimiz hep kendi yavrudan çütlümüz olduğundan dolayı serbest bileme bırakırız. Hiçbir problem olmaz yani. O yandan yani hiç sıkıntı etmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi bizim arkadaş gelsin, hemen başlayalım. Dur bakalım nerede. Daha gelmemiş. O zaman biz ufaktan başlayalım. Sekeyi sökelim kuşları. Elvanlarla postaları artık kaç gün sürerse oraya çekeceğiz, boşaltacağız. Burayı boşaltalım, sökelim, güzel bir şekilde temizleyelim. Ondan sonra da zaten yuvaları yaptıkça kuşların yerlerine ayarlarız. Belki en başta bu yuvayı yaparız. O kuşları bu tarafa çekeriz, sonra öbür tarafı yaparız. Başka çare yok. O yüzden birbirimize yardım ederek bu işin içinden çıkacağız. Sizden ricam dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa abone olarak, beğeni atarak, yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Şimdi başlayalım. Merdiven çıktığımız yeri de sizlere net bir şekilde göstereyim. Güzel bir şekilde çıkalım. Bu taraftan arkadaşlar bak ayaklar verdik. Bizim merdiven çok kısaydı. Çok dikti böyle. Yani şu korumaları tutmadan çıkamıyorduk. Şimdi bak hiçbir şey gerek kalmadan çok rahat bir şekilde çıkıyoruz. Hem burayı sökelim. Burası çıktığımızda kafamıza değiyor. Böyle sıkıntıya gerek yok yani. Öpleri yuvanın üstüne verelim. İki akşamdır böyle burada oturuyoruz var ya, 10 numara bir <laughs> havası var. Sekemizin son görüntüsü. Son kez sekemizi görelim. Burayı ne emekle yaptık. Şimdi fikirlerimiz değişti. Şimdi de artık sökme zamanı. Artık sökelim. Yolumuza bakalım. Önce öplerimizi alıp yuvanın üstüne koyalım. Yuvanın üstüne kalsın. Dediğimiz gibi önce bu taraftaki kümesi yaparız. Burayı bitiririz. Sonra şu tarafa geçeriz. Bari süreci hızlandırırız. Kuşları da oraya buraya tekrardan çekmemiş oluruz yani.
Sekemizin üstünü boşalttık. Tertemiz oldu. Zamanında yaptık. Eğimini bu tarafa doğru vermiştik arkadaşlar. Yani plansız bir eğim vermiştik ama doğru bir işlem çıkmıştı. Şimdi kuşları da çektik. Bu kapılarımızı sökeceğiz. Şu telleri sökeceğiz. Sekenin üstünü sökeceğiz. İspiral da ayarlarsak sekeyi komple sökeceğiz. Şimdi yapmamız gereken şu. Şu şıngılları yırtmadan temiz bir şekilde çıkartmak. Şıngılları yırtmadan güzel bir şekilde çıkartmak. Çünkü değerlendireceğimiz nokta illaki olur. O yüzden güzel bir şekilde çıkartalım. Şu kapıyı güzel bir şekilde çıkartalım. Altındaki tahtalar, suntalar daha sıfır. Onları güzel bir şekilde çıkartalım. Bu şişlerin hepsini bak. Bu şişlerin hepsini şeyde kullanacağız. Dama beton döktüğümüzde onlar için kullanacağız. Ama bunlardan baya bir çok almamız gerekecek. Baya bir alacağız yani onlardan. Şimdi o zaman ufak tefek bunları sökmeye artık başlayalım arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Öncesinden bu yuvayı temizleyelim. Üstü söktüğümüzde rahat bir şekilde temizleyelim. Hem hava alırız hem de şey olmuş olsun. Güzel bir şekilde sökeceğiz. Mehmet Aras yardım mı edeceğim bana? Yuvayı mı sökeceğim? Başlayalım mı? Hadi başlayalım o zaman. Şimdi bu tarafın birini söktük. Diğerini sökeceğiz. İçinde şıngıl çivileri var. Şıngıl çivilerini söktükçe arkadaşlar açmaya başlıyoruz. Zamanında ben ilk bunu aldığımda yapıştırmaya çalıştım. Yapıştıramadık biz. Uslubunu bilmiyorduk. Yani alttan olmadı. Bir şekilde yapıştıramadık. Bir tüp harcadık ama bir türlü yapıştıramadık. Sonra da şıngıl çivileri var. O da aynı işlemi görüyor. Bak üzerine parlıyorlar. Öyle çivilemiştik. Öyle de kalkmıyordu. Problem olmuyordu. Şimdi bunlara da şey vidası kullanmıştık. Çatı vidası kullanmıştık. Yani bilmiyorduk. Aslında bu değil ama bunu kullanmıştık. Şimdi bunları da güzel bir şekilde sökelim. Tahtalarımız da bak 4 yıllık tahta daha sıfır gibi, rengi yerinde. Yuvanız eğer su kaçırıyorsa bu şıngıldan kesinlikle alın. O yüzden 10 numara oluyor bunlar. Şimdi diğerlerini sökmeye başlayalım. Şıngıllarımızı söktük arkadaşlar. Sekemizin üstünü tertemiz bir şekilde hallettik. Sadece bak yapışan noktalar belli. Onun dışında hiçbir yer yapışmamıştı. Şu şıngıl çivisi var ya bak şu. Şunla hallettik yani. Yani bir o da bir o kadar sağlam temiz yani. Şimdi sekelen tahtalarını falan çıkartacağız. Kazıkları falan çıkarttık şurada. Yuvanın içini falan temizleyeceğiz. Tahtalar çıktıktan sonra da ispiral vurursak güzel bir şekilde Yuvamızı dağıtacağız. Demirleri güzel bir şekilde çıkartalım ki eksik kalan yerlerimize kullanalım yani. Daha iyi olur. İyi, 3 tane de üst tepemiz olmuş oldu. Temiz bir şekilde. Bunları tekrardan seke olarak kullanırız. Damımız da bu şekilde. Bir göstereyim. Bayağı bir geniş oldu. Bu tarafın hepsi yuva zaten şu an. Şimdi Allah'ın izniyle yavaş yavaş yapıyoruz. Her geçen gün biraz ilerliyoruz. Biraz aradan gidiyoruz ama temiz yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Acele yapıp da kötü yapmaya gerek yok. Dediğimiz gibi biraz önce söyledik. Bir ay geç olsun, tertemiz bir şey olsun. Yani her çıktığımızda bile keyifle seyredeceğimiz bir dam olsun yani. Yerimiz de böyle arkadaşlar. İlk defa böyle yüksekten size çekiyorum. Şu an sekemizin üstündeyiz. Bu sekenin yüksekliği şu tarafta olmuş olacak. Şuraya boydan boya şöyle seke olmuş olacak. Şu üç topu, yani bir topu düzgün bir şekilde çıkarttık. Bunlar da içindeki parçalar. Bunları da kaldıralım. Lazım olan yerlere hep illaki lazım olacaktır. Elimizde değerlendireceğiz. En sona lazım, gerek kalmaktan sonra atarız yani. Bir tarafımızı söktük. Şunu da söktük. Buraya koyduk. Damın hepsini böyle sunda mı yapalım, ne yapalım? Böyle de uçturmaya başladı. Ama bu sefer de şıngır çekme mantığı kafamıza girer. Biz şu ortalığı karıştırmayalım. Şimdi bu iki taneyi daha sökelim. Çünkü 3 tabakaydı. Bunu sökelim, bunu sökelim. İkincisi bunları söktükten sonra arkadaşlar yuvamızın içini güzel bir şekilde temizleyelim. En sona da sadece bu sekenin üstündeki demiri sökmek kalacak. Sekenin çerçevesini sökmek kalacak. Şu şişleri düzgün bir şekilde çıkartalım. Dediğimiz gibi ben ilk bu sekeyi kendim yapmıştım. Şu aralarına profilimiz yoktu. O sıra şu şişlerden kullanmıştık. Yani destekleyici şey olsun diye. Ama bir faydası oldu mu olmadı mı onu da bilmiyorum ama bir üstünde ağırlık yok yani. O yüzden sıkıntı yok. Buraları da sökelim. Tahtaları düzgün bir şekilde koyalım. Etraf dağıldı. Kuşlarımızı bugün de bırakmayacağız. Çünkü bitişik evin salçası var. Daha 2-3 gün daha böyle bu şekilde idare etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sökmeye devam. Hasan abiye kolaylık sağlıyor. Sonra Mustafa Dam'da hiç çalışmadı demez. Vallahi biz de heyecanlıyız arkadaşlar. O yüzden biraz daha elimden geldiği kadar hızlandırmaya çalışıyorum. Siz ne kadar merak ediyorsanız bir de beni düşünün. 2 yıldır ben söylüyorum. Heyecanı bende daha çok.
Elime de hiç yakışmıyor değil mi? Şimdi bu çıkarttığım fazla vidalar var ya arkadaşlar. Çatılara tekrardan atacağım ben. Fazla fazla atalım, sağlam olsun. Yani masraftan kaçmıyoruz. Güzel bir şekilde, güzel bir şeyler, sağlıklı bir şekilde bir şeyler kurtarmaya çalışıyorum işte. Rabbim pişmanlık vermesin. Bu uçlar biraz tehlikeli. Şimdi altındaki ayağı da söktük. Çok eğlenmiyorum o tarafı. Şunu alırsa. Tamam, çıkar. Tamam, şunu da bir alalım. Şu ortaya fazladan profil atmadık ki o zaman. O yüzden sıkıntı çıkmıyor. Bu da tamam. Bunu da aldık mı tamam. Sekemizi söktük arkadaşlar. Üstü komple bitti. İçini de süpürdük. Bir çuval zaten pislik çıktı ızgarayın altından, çoktan temizlemiyorduk. Şimdi tavukları içine bıraktık. Civcivlerimizi içine bıraktık. Şu an var ya baya bir böcek var bak, fark ederseniz. Şu an keyfini diyorlar. Bak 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 nasıl yiyor bak. Bak.
Horozu da getireyim mi?
Getirek mi ikisini de? Uçmazlar değil mi la buradan?
Ya bak yok, o şey getirek, tek horozu, normal horozu.
Bence tavuğu da getir.
Tutabilirsen o biraz şey. Biraz.
Tavukla horozu da getirelim. Onlar da yesinler arkadaşlar. Bugün bunların bir kebap ziyafeti vardı. Bunlar iyicene bir yesinler bak. Nasıl alıyorlar bak. Bak şu ara dolu bak. Duvara bak nasıl tırmanıyorlar. Tavuğu horozu mu fark etti ne yaptıysa. Burayı şey yapacağız arkadaşlar. Bu böcekler olmaması için pirketle çevirdikten sonra şu yuvamızı yaptığımız gibi sıva yapacağız. Komple sıva yapacağız şu şekilde. Şu alt duvar gibi sıva yapacağız güzel bir şekilde. Sonunda sekemizin hepsini söktük arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı. Sadece damı ilk yaptığımız iskelet hali geldi ortaya şimdi. Bu şekilde temizledik. Profillerin hepsini düzgün bir şekilde çıkarttık.
Hepsini şuraya istifledik. Şişleri olsun, profiller olsun. Hepsini güzel bir şekilde istifledik. Lazım olanı zaten kullanacağız. Lazım olmayan da yolun sonunda bir şeye bakarız. Hepsini çıkartıp düzgün bir şekilde şimdi güzel bir şekilde temizlersek geriye hiçbir şey kalmadı. Burayı açtıktan sonra dam nasıl genişledi bak. Resmen bir yuva yeri kadar oldu. Normalde ilk bu damı yaptığımızda yuvayı buraya yapacaktık. Sekemiz bile karşı olacaktı. O zaman yapsaydık hiç bunları yapmazdık yani. Şimdi ilk kendi yapmamışız. Her işte bir hayır vardır. Şimdi bu şekilde temizledik. Şimdi şunları da bir şu tarafı da güzel bir şekilde süpürelim, temizleyelim. Sonra şu pis olan enkazı atalım. Elimizin altı iyicene bir temiz olsun. Sekemizi buradan da söktük arkadaşlar. Eski hali ve şimdiki hali. Dediğimiz gibi arkadaşlar Hasan abi yarın gelecek. Şimdi telefonla da görüştük. Çatıyı bitirecek ve ayakları bitirecek. Ondan sonra da bu hafta paso yuvaya çalışacağız arkadaşlar. Yani bu hafta yuvayı halletmeye çalışacağız. Yuvaları bitireceğiz. Yani elimizdeki kalan ufak bir bütçeden yuvayı bitirmeye çalışalım. Çünkü yuvayı bitirelim, kuşları yerlerine koyalım. Ondan sonra da en sona pirket ve beton ve sekeleri yapmaya başlayalım. Yuvayı ama aradan çıkartmamız lazım. Şimdi bir yukarıya çıkalım. Önce bak eğilerek çıkıyorduk. Şu an direkt çıkabiliriz. Rahat bir şekilde çıkarız. Dediğimiz gibi şişlerini falan her şeyini buradan söktük attık. Şimdi Hasan abi de bana bir akıl verdi. Şu hazır şişlerden var. Bunların şu hazır biraz daha 8 milimlikleri var. Biliyorsunuzdur belki. Ondan bayağı bir alır her yere açarız. Hatta bir tane kalıpçıyı da tanış ayarlarsak gelsin bize de bağlasın. Güzel bir şekilde bağlasın. Şuradan da matkaplarla deleriz. Hepsini duvarları tuttururuz. Sağ olsun videonun başında söyledim mi söylemedim bilmiyorum. Yorum yapan bir arkadaşımız vardı. Duvara buranın betonuna sabitle diye. Vallahi iyi fikir verdi. Yani burası sunsa bile ama orası çeker. Biz de <coughs> sekemizin demir parçalarının hepsini söktük. Burada sadece şurası kaldı. Orayı sökemedik. Oranın kaynağını bayağı bir iyi yapmışız. İsviral da yoktur. O yüzden sökemedik. Şimdi buradan şıngırlarımız burada. 3 tane USB'miz burada. Onun dışında kazıklarımızı da buraya koyduk. Kullanırız, kullanmazdık diye büyük ihtimalle şurayı istifledik. Şuralara koyduk. Elimize değerlendirmek için eşyalarımızı heder etmememiz lazım. Kuşlarımızın da hepsini, elvanların hepsini de buraya koyduk. Buranın içine koyduk. Burayı da güzel bir şekilde temizledik. Buranın önü de açıldı. Güzel bir şekilde. Şimdi bir elvanlarımıza da bir bakalım.
Şimdi bunların hepsi burada kalacak. Şimdi hepsi karışık. 2-3 gün daha burada böyle kalacaklar. Bu hafta yuvaları yapmaya çalışacağız. Yuvaları bitireceğiz. Sonra betonu dökeceğiz arkadaşlar. Sonra ise en sona da betonumuzu, sekemizi bitirmiş oluruz yani Allah'ın izniyle inşallah. Elvanlarımızın da hepsini bu şekilde koyduk. Buralara koyduk. Bu yuvamız da çok güzel. Yuvamızın kapısı zaten buraya açılacak. Biliyorsunuz zaten. Bu taraftan böyle açılacak. Yuvamızı da hallederiz. Ortalama 2 haftaya damı bitirmiş olacağız arkadaşlar. Yani 2 haftada yuvalarla şeylerle uğraşmış olacağız. Bütçede şu an sıkıntı yaşıyoruz. Bütçeden dolayı bile durakladık. Bütçeyi ayarlarsak arkadaşlar Allah'ın izniyle bitireceğiz inşallah komple. Hepsini de buraya koyduk. Şimdi bunlar burada kalsın. Bunlarda da var. Yemlerini de verdik. Bunlar burada kalsın. Şu enkazda bir çuval enkaz var. Bir çuval güvercin gübresi var. Şunu atalım. Buraya ise arkadaşlar buraya şurayı sırasını tamamlayacağız. Bak buranın sırasını tamamlayacağız. Şu hizadan tamamlayacağız. Buranın önü komple böyle tel örgü olacak. Ta bu köşeye kadar. Burayı da tekrardan pirketle böyle örmemiz lazım da. Bu arkada tıkanıyoruz işte. Buraya bayağı bir pirket gidiyor. Şöyle geniş açıdan göstereyim. Şu alanı doldurmamız lazım. Direkt buranın üstünden yapamıyoruz zaten. Bu komşunun damı olduğu için. Bizim buradan tekrardan örmemiz lazım. Şunun gibi böyle örüp şu hizadan şöyle çıkarmamız lazım. Bayağı bir pirket gidiyor. Buna bir çaresine bakacağız artık. Olmadı. Komple saç yapacağız. Saç da bayağı bir gidecek. Vallahi bir şeyler yapacağız. Bakalım haktan hayırlısı. Öplerin hepsini sekeye koyduk. Dediğimiz gibi buraları da temizledik. Buranın hepsi bile komple tel örgü olacak. Şu şekilde. Kütle yerimiz tel örgü olacak. Ta buraya kadar tel örgü yapacağız. Buranın hepsi beton olacak. Kuşlarımızı bile duvarlara montalayacağız. Kazıklarımızı, şeylerimize, sandıklı, çütlü sandıklarımızı o şekilde montaladıktan sonra da bir şey kalmaz.
Ha bunlar da yuvadan çıktı. Bu demir kalın demir. Bunu da aşağı dirsek olarak kullanırız bunların da. Bir tane ayak yine bu karşılar zaten. Bunlar da burada. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Dediğimiz gibi çabamız bayağı bir yüksek. Bayağı bir gayret gösteriyoruz. Umarım siz de bizleri izlerken keyif alıyorsunuzdur. Sekemizi söktük. Burada. Yani elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Umarım her şey güzel olur. İnşallah daha güzel şeyler ortaya çıkar. Beton yapacağız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi çünkü şu kalınlıkta bir beton dökeceğiz. Bu inşaat, bu betona nasıl demir kullanılıyorsa aynı şekilde demir sistemini kullanacağız. Onun dışında bir patlama olacağını düşünmüyorum. Alttan zeminde sağlam ettikten sonra bir problem olacağını hiç düşünmüyorum. Başka da anlatacağım hiçbir şey yoktur. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.